Böyle on yedi buçuk gibi geliyor. Bunları da
Evet, o yeşil kahveyi buldum sonunda. <laughs> Cool Lime sayesinde tanıdım yeşil kahveyi. Tanımıyordum daha önce. Biraz böyle araştırdım, yeşil kahve neymiş, ne değilmiş. Bayağı da güzel bir şeymiş. Yeşil kahvenin olayı diğer kahvelerden yani ayrılma sebebi kavrulmamış olması. Zaten hep duyuyoruz ya işte kahve şöyle zararlı, kahveyi çok kavuruyorlar, kahve kavrulunca böyle oluyor bilmem ne. İşte bak, kavrulmamışı da varmış. Bu kavrulmadığı için içindeki antioksidan kalıyormuş. Kavrulmuş kahvelerde o antioksidan ortadan kayboluyor. Bu makine ne yazık ki cezve algılamıyor. Yoksa cezvede pişirmek tabii ki çok daha mantıklı. Ama ve lakin bu salak akıllı <laughs> ocaklar algılamıyor. Fazla koymayacağım. Olayımız limonata. <laughs> Limonata. Ben de limonata dedim şöyle. Yeter. Fazla gerek yok. Ben bunu bir on dakika daha biraz daha kısık ateşte kaynatacağım. Yani yumuşaması gerekiyormuş herhalde. Kafeinini falan salacak ya. Ah, ne güzel dans ediyorlar. Şunlara bak. <laughs> Anam. Tiplere bak. <laughs> Tamam. on dakika pişti. Şimdi demlensin kendi kendine. Bak rengi falan attı ha. Soğusun, demlensin. Bayağı ellerim üşüdü. Güzelce bunu sıktıra sıktıra yoğuruyoruz. Bu arada pastane usulü limonata yapımında limonlar dondurulur. Dondurulduktan sonra robottan çekilir. O hem rengi geçer limonataya hem de dondurulduğu için asla limonun beyaz kısmındaki acı geçmez. O yüzden dondurularak limonata her zaman daha lezzetli olur. Bu düşünceden yola çıkarak ben de lime'ı dondurmak istedim.
Bir kapakta misket limonu şurubu koydum. Bir de böyle yoğurmaya devam edeceğim. Nasıl iyice suyu çıktı lime'ın. Buzdolabında soğuttuğum yeşil kahve ve su. bir litre soğuk su koyuyorum. on dakika böyle bekletiyoruz.